Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un öncülüğünde hizmet seferberliğinde her geçen gün ivme kazanan ekipler ilçe merkezi ve kırsalda yoğun bir tempoyla çalışma yürütüyor.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un öncülüğündeki hizmet seferberliğinde her geçen gün ivme kazanan ekipler ilçe merkezi ve kırsalda yoğun bir tempoyla çalışma yürütüyor. Harran Belediyesi ekiplerince ilçe merkezinde sürdürülen temizlik çalışmaları aralıksız devam ederken, içme suyu hat döşeme çalışmalarının tamamlandığı ana cadde ve sokaklarda da deforme olan üst yapı bakım onarım çalışmaları hız kazandı. Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatları doğrultusunda çalışmalarını sürdüren ekipler, rutin hale getirilen temizlik seferberliğine devam ediyor. Sabahın erken saatlerinden itibaren başlayan çalışmalar eş zamanlı olarak gün içerisinde birçok lokasyonda devam ediyor. Ekipler başta okullar olmak üzere kamu kurumları, hizmet binaları bahçesinde de temizlik çalışmaları gerçekleştiriyor. Kaldırım yıkama ve yol süpürme çalışmalarının hummalı bir şekilde devam ettiği ilçede hedef tertemiz bir Harran. Sağlıklı ve kesintisiz içme suyu hat döşeme çalışmalarının da tüm hızıyla sürdüğü ilçede ekipler bir yandan temizlik çalışmalarına devam ederken diğer yandan da ana cadde ve sokaklarda içme suyu hat döşeme çalışmalarının tamamlandığı noktalarda üst yapı bakım onarım çalışmaları yürütüyor. Harran'a yaraşır hizmetleri hemşerileriyle buluşturduklarına dikkat çeken Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, gerek ilçe merkezi gerekse de kırsalda 7 gün 24 saat vatandaşların emrinde olduklarını belirterek bu yöndeki gayretlerinin artan bir kararlılıkla süreceğini belirtti.
Harran Belediyesi'nde çalışmalar her geçen gün ivme kazanıyor. Belediye ekipleri ilçe merkezi ve kırsalda yoğun bir tempoyla çalışıyor.
Harran Belediyesi ekiplerince ilçe merkezinde sürdürülen temizlik çalışmaları aralıksız devam ederken içme suyu hat döşeme çalışmalarının tamamlandığı ana cadde ve sokaklarda da deforme olan üst yapı bakım onarım çalışmaları hız kazandı.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatları doğrultusunda çalışmalarını sürdüren ekipler rutin hale getirilen temizlik seferberliğine devam ediyor. Sabahın erken saatlerinden itibaren başlayan çalışmalar eş zamanlı olarak gün içerisinde birçok lokasyonda devam ediyor. Ekipler başta okullar olmak üzere kamu kurumları, hizmet binaları bahçesinde de temizlik çalışmaları gerçekleştiriyor. Sağlıklı ve kesintisiz içme suyu hat döşeme çalışmalarının da tüm hızıyla sürdüğü ilçede ekipler bir yandan temizlik çalışmalarına devam ederken diğer yandan da ana cadde ve sokaklarda içme suyu hat döşeme çalışmalarının tamamlandığı noktalarda üst yapı bakım onarım çalışmaları yürütüyor. Harran'a yarışır hizmetleri hemşehrileriyle buluşturduklarına dikkat çeken Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, gerek ilçe merkezi gerekse de kırsalda 7-24 saat vatandaşların emrinde olduklarını belirterek bu yöndeki gayretlerinin artan bir kararlılıkla süreceğini belirtti.